Merhaba arkadaşlar. Konumuz iPhone'da dikte ile yazma, yazma özellikleri, noktalama işaretleri ve bazı birkaç ipucu diye tanımlayabilirim. Şimdi Braille kullanmayan ya da klavyeyi az kullanan arkadaşlar genellikle pek çok arkadaş dikte fonksiyonunu kullanarak yazıyor. Ama uzun yazılarda, uzun e, mesajlarda özellikle nokta, virgül, soru işareti, satır hiçbir şey yok. Ve genellikle cümleler birbirinin içine giriyor. Bazen yabancı kelimeler bile olsa onlar anlaşılmıyor. Ancak <clears throat> kelime kelime okutturduğumuz zaman anlayabiliyoruz ne demek istenildiğini. Yani bu her birimizin dinleme kalitesini de e, bozuyor ve rahatsız da ediyor ayrıca. Bunun yerine biz daha düzgün, daha anlaşılır e, şekilde dikte fonksiyonunu kullanabiliriz. Şimdi bir örnek yapalım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Ç. Sil.
Şimdi bir,
Not. Metin alanı düzenleniyor.
bir yazma alanına geldik.
Karakter modu. Ekleme noktası başta.
Şimdi bir şey yazdırayım mesela. Merhaba arkadaşlar. Size bir sorum olacak. WhatsApp'tan ben uzun süredir bildirim alamıyorum. Sizde de durum aynı mı diye çok merak ediyorum. Bana lütfen yazarsanız çok iyi olur. Bu sorundan kurtulmak istiyorum. Bitirdim.
Merhaba arkadaşlar, size bir sorum olacak. WhatsApp'tan ben uzun süredir bildirim alamıyorum. Sizde de durum aynı mı diye çok merak ediyorum. Bana lütfen yazarsanız çok iyi olur. Bu sorundan kurtulmak istiyorum. Eklendi.
Böyle bir şey. Aslında tabii ki anlaşılıyor ama yani dinleme kalitesi açısından kötü. Şimdi bir diğer yöntemle de yazalım. İkisinin farkını siz karşılaştırın. Şimdi yine dikteyle yazdırıyorum. Merhaba arkadaşlar, virgül, yeni satır. Benim şöyle bir sorunum var, virgül, WhatsApp'tan bildirim alamıyorum, nokta. Pek çok e, ayarlarda denedim ama maalesef bulamadım, nokta. Sizde acaba durum nasıl? Soru işareti. Yeni satır. Cevdet. Bitirdim.
Merhaba arkadaşlar. Benim şöyle bir sorunum var. WhatsApp'tan bildirim alamıyorum. Pek çok ayarlarda denedim ama maalesef bulamadım. Sizde acaba durum nasıl? Cevdet eklendi.
Evet. Şimdi bakın burada başa gelelim.
T.
Bir dakika. Şimdi kelime kelime okutturuyorum.
Merhaba. Arkadaşlar virgül.
Bakın virgülü koymuş.
Benim şöyle bir sorunum var virgül.
Virgülü koymuş.
WhatsApp açık tek tırnak işareti.
Hatta burada
WhatsApp var soru bir. Şöyle benim arkadaşlar virgül.
Arkadaşlar virgül.
Şimdi
Karakterler.
bakın.
Yeni satır.
Bakın burada yeni satır dediğimde yeni satırı koymuş. O baştaki konuşmada.
Sözcükler.
Tekrar sözcüklere geldik.
Benim şöyle bir sorunum var virgül. WhatsApp açık tek tırnak işareti.
Bakın onu da koymuş.
Tab. Bildirim. Alamıyorum nokta. Boşluk pek çok. Ayarlarda. Denedim ama maalesef bulamadım nokta. Sizde acaba durum nasıl soru işareti.
Soru işaretini de koymuş.
Cevdet.
Evet. Bunlara bence dikkat etmek lazım. Daha anlaşılır bir hale geliyor mesajlarımız. Yoksa gerçekten birbirinin içine giriyor. Bir de ayrıca bu e, dikte fonksiyonunda e, şöyle bir şey daha var. Eğer harfleri tek tek yazdırırsanız o zaman da sadece büyük harf yazıyor. Şöyle A, B, C, Ç, D.
A B C Ç D eklendi.
Bakın şimdi
Karakterler.
karakter karakter gidelim.
D, Ç, C, boşluk, B, A, Adana.
Bütün harfleri büyük yazıyor eğer tek tek harf yazdırırsak. Bu bize nerede lazım olur? Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni A B D diye yazacağız. A nokta B nokta D.
A, B, D eklendi.
Bakın burada bütün harfler
D, nokta, B, boşluk, nokta, A, Adana.
bütün harfleri büyük yazıyor. A, B, D. Bir diğer problem de mesela e, dikte ettirip yazdırdıktan sonra dikteyi bitirince normalde bize okuyor. Biraz önce de yaptığımız gibi. Ama bazı arkadaşlar mesela bundan şikayet ediyorlar. Bitirdiğim halde bana ne yazdığını okumadı diye. O ayarı şuradan yapıyoruz.
Konuşma, metin seçimi, yanlış yazılmış sözcükler düzenle. Canlı tanıma, orta, canlı bölgeler ve duyuruları aç veya kapat, açık.
Eğer bu canlı bölgeler
Canlı bölgeler ve duyurular notlar için kapalı.
kapatırsak o zaman
Sayılar, sil. Not, metin alanı, düzenleniyor. Ek.
şimdi mesela yazdıralım. Merhaba arkadaşlar. Bitirdim ama yazmadı. Yani söylemedi daha doğrusu, yazmaya yazdı.
İlişkiler, düğüm, not.
İlişikler, tablo, yapılacak biçim, not, metin alanı, düzenleniyor. Merhaba arkadaşlar, ekleme noktası sonda.
Evet. Yazıyor ama söylemiyor.
Düzenle, canlı tanım, canlı bölgeler ve duyuruları aç veya kapat, kapalı.
Bunun açık olması lazım.
Canlı bölgeler ve duyurular notlar için açık.
Evet, o zaman da bu problem ortadan kalkmış oluyor. Eğer bize ne yazdığını söylemezse diktasyonu bitirdiğimiz zaman. Aslında bu otomatik noktalama fonksiyonu başka bazı dillerde var. Mesela Almanca'da ben yazdırdığım zaman, durakladığım zaman orada duraklama durumuna göre virgül koyuyor otomatik olarak ya da nokta koyuyor veya soruyla ilgili nasılsınız demişsem onun arkasından kendisi otomatik olarak soru işareti koyuyor. Ama Türkçe'de bu maalesef yok, otomatik şey açık olmasına rağmen ayarlarda genelde ee, ama dediğim gibi Türkçe'de yok ve çalışmıyor yani. Bir diğer nokta da eğer dikte fonksiyonunuz çalışmıyorsa e, telefonu yeniden açıp kapatmak bir çözüm, yeniden başlatmak ya da e, genel ayarlar genel içinde dikteyi kapatıp telefonu tamamen kapatıp sonra telefonu açıp sonra tekrar dikte fonksiyonunu aktif hale getirmekte genellikle bir çözüm oluyor. Evet arkadaşlar, benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Belki bir arkadaşımıza yardımcı olur diye bunları tekrar ettim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.